Herkese merhabalar arkadaşlar. FB Token ön satışında attığım videoda o zaman ön satışta kullanılabilir olan seçenekte 30 liraydı FB Token. Bundan bahsettim. Şu an 30 liraya buradan alabilirsiniz demeye kalmadı, zaten bitti. Ama parite 13 Ağustos'ta açıldığında, yani Fenerbahçe TL paritesi açıldığında buradan da ilk başta 30-35 TL olacağını söylemiştim. Ki ilk başta yine 30-35 liraydı. Ben girdim, almaya çalıştım. Sonrasında tabii çok hızlı fiyat yükseldi. Herkes o an almak için yüklendi. Tabii Paribu'nun sistemi yine çöktü. Yani özellikle mobil uygulamadan Paribu kullanmak çok zor. Çünkü çok hızlı sistem çöküyor. Yani mobil uygulaması daha çok çöküyor. Siteden biraz daha kolay alınabiliyor. Her neyse 35 liradan 40 liradan hep almaya çalıştım, almaya çalıştım, uğraştım, alamadım. Çünkü çok hızlı yükseldi. Bir de bu tarz ön satışlarda atıyorum burada fiyat 35 lira yazıyorsa sistem çökmese bile 40 liradan alım emri vermeniz gerekiyor ki çok hızlı yükseldiğinde yakalayabilirsiniz. Yoksa bura fiyat 35 lirayken siz 36 liradan veya 35 liradan alım emri verdiğinizde yakalayamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çok hızlı dediğim gibi yükseliyor. Her neyse sonrasında 50 TL olduğunda tekrar emir verdim, yine alamadım. Hem sistem çöküyor, hata veriyor, sayfa yenilemiyor, hem de çok hızlı yükseliyor. Sonrasında 60 TL'de yakaladım. Ondan sonra 60 TL'de alımımı yaptım. Ki ben ilk videoda, yani ön satıştaki videoda size söylemiştim. Yani bu 30 TL'den çıktığında en az bir 100 TL'yi görecektir demiştim. O videoyu da izleyebilirsiniz. Ki çok hızlı bir şekilde zaten 100 liraya geçti. Sonrasında 120 liraları falan gördü. Ben hala bozdurmadım çünkü yükseleceğini düşünüyordum. 150 liraya, 160 liraya çıktı. 160'a dayandıktan sonra aşağı düşmeye başladı. Çünkü satış yedi. 130 liralarda falan bozdurdum. Yani paramı ikiye katlamış oldum ama tabii ki kaçırdığım fırsatı düşündüğümde çok da sevinemiyorum. Çünkü 30 liradan alıp 150 liradan satmak vardı. Yani parayı 5'e katlamak vardı. Maalesef onu yapamadık. Hem sistemin hatası hem bizim hatalarımızdan dolayı. Artık bir dahakine kaçıranlar üzülmesin. Kısa bir süre içerisinde Beşiktaş taraftar token çıkacak. Bu da ben aynı şekilde Fenerbahçe taraftar token gibi yani çok hızlı bir şekilde bu fiyatlara çıkacağını düşünüyorum. Hatta bunun öncesinden haberini vereceğim size. Yine tam tarihi belli olduğunda bir video çekerim. Tam tarihi, saatini söyleriz. Birlikte gireriz, kaçırmayız. Hiçbir şekilde ön satıştan alırsak tabii ki daha fazla kar ederiz. Yani Fenerbahçe token'da olduğu gibi onu ön satıştan alanlar 30 liradan aldı. Sonrasında satabildiyse eğer 150 liradan 160 liradan satmıştır.
Bu şekilde de satıp kar edebiliriz arkadaşlar. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu şekilde yapıyorum. Ön satışlardan, yani bu platformda, bu coin işlerinde en çok kazanç ön satıştan var. Yani coinler illaki yükseliyor. %10, %20, bazen %50, bazen oluyor bir haftada 2-3 katına bile çıktığı oluyor bazı coinlerin ama bu çok nadiren, yılda bir falan olur. Ama ön satışları kaçırmazsanız ön satışlardan kar etme ihtimaliniz daha yüksektir. Ki çoğu ön satış Paribu'da olmuyor. Farklı farklı sitelerde oluyor. O farklı farklı sitelerde de çeşitli size şartlar sunuyorlar. Bu şartları sağladığınızda sadece ön satışa katılabiliyorsunuz. Diğer türlü katılamıyorsunuz. Ama Paribu'da ve taraftar tokenlarında bu tarz bir şey olmadığı için katılması çok kolay. Herkes katılabiliyor. Dediğim gibi yakın zamanda yine Beşiktaş taraftar token çıkacak. Ya bitci.com'da çıkacak ya da yine Paribu'da çıkacaktır diye düşünüyorum. Yine bu şekilde ön satış olacak. Ondan bu sefer kaçırmadan ön satıştan alabildiğim kadar almayı düşünüyorum. Çünkü 3 katı 5 katı yapmama ihtimali yok. Yani ön satıştan aldığım bir coin'in artmama ihtimali neredeyse yok. Tabii ki ön satışta uçuk bir fiyat vermezlerse, gidip de ön satışta 100 liradan satmazlarsa ben Beşiktaş taraftar token'ın da Fenerbahçe taraftar token'ın da aynı Galatasaray taraftar token'ın olduğu gibi 100 lira bandında üçünün de olacağını düşünüyorum. Tabii bu arzına göre, piyasadaki dönem miktarına göre de değişir. Dediğim gibi arkadaşlar, videoları takipte kalın. Önümüzdeki günlerde tam tarihi saatiyle Beşiktaş taraftar token'ın ne zaman çıkacağını, hangi platformda çıkacağını duyuracağım. İyi günler.